Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu diyebilirim. İlk metreler geçildiğinde orta kulvarda dört numaralı Royal Eagle geldi, liderliği aldı. yedi numaralı Rising Girl iç kulvarda, üç numaralı Serveyron dışarıda, altı numaralı Çisil takipteler. Royal Eagle isimli safkanı. üç boy gerilerinde bir numaralı The Red Sonya beşincilikte. Onun iki boy gerisinde iki numaralı Popular City var. Onun da iki üç boy gerisinde beş numaralı Hilal Sultan son sırada. İlk virajı dönüyor kısraklar. dört numaralı Royal Eagle önde. Fark iki boy kadar. İç kulvarda üç numaralı Serveyron vardı. Hemen dışında şimdi yedi numaralı Rising Girl ikinciliğe girdi. Serveyron az farklı üçüncülükte. Bir boy gerilerinde altı numaralı Çisil dördüncülükte. Onun beş boy gerisinde bir numaralı The Red Sonya. Onun hemen dışında iki numaralı Popular City var. Popular City'nin de iç kulvarında beş numaralı Hilal Sultan sırasıyla bin iki yüze doğru koşuyor kısraklar. dört numaralı Royal Eagle kaçıyor. Fark iki buçuk boy. İkincilikte yedi numaralı Rising Girl yerini koruyor. Daha sonra iç kulvarda üç numaralı Serveyron, dışında altı numaralı Çisil, daha sonra bir buçuk iki boy geride bir numaralı The Red Sonya, dışında iki numaralı Popular City. Daha sonra bir buçuk boy geride beş numaralı Hilal Sultan da gruba yaklaştı. Bin geçildi. dört numaralı Royal Eagle liderliğini koruyor. Dışında yedi numaralı Rising Girl, onun dışında altı numaralı Çisil var. İç kulvarda üç numaralı Serveyron. iki boy geride dışta iki numaralı Popular City, daha sonra bir numaralı The Red Sonya, iki boy gerisinde beş numaralı Hilal Sultan sırasıyla son sekiz yüzde geçildi. dört numaralı Royal Eagle önde, yedi numaralı Rising Girl ve onun dışına gelen altı numaralı Çisil takipteler. Bir boy gerilerinde bariyer dibinde üç numaralı Serveyron var. Onun dışında bir numaralı The Red Sonya, daha sonra Hilal Sultan, Popular City. dört numaralı Royal Eagle son beş yüzü de önde geçti. Bir boy gerisinde yedi numaralı Rising Girl, onun dışında altı numaralı Çisil, dört boy geride bir numaralı The Red Sonya, daha sonra Serveyron, Popular City ve aralarda Hilal Sultan sırasıyla son üç yüz geçiliyor. dört numaralı Royal Eagle önde. altı numaralı Çisil'in en dıştan bir numaralı The Red Sonya'nın çabaları var. Bariyer dibinde Hilal Sultan da var. Son iki yüze doğru gidiliyor. dört numaralı Royal Eagle önde. En dışta bir numaralı The Red Sonya yüklendi. Liderliği almaya çalışıyor ortalarında. Çisil üçüncülükte kaldı. Hilal Sultan iç kulvarda dördüncülükte. Son metrelerde bir numaralı The Red Sonya öne geçiyor. dört numaralı Royal Eagle'dan kurtuluyor. bir numaralı The Red Sonya fark açıyor. Koşuyu bir numaralı The Red Sonya Aziz Akdemir'le kazanıyor. dört numaralı Royal Eagle ikinci oldu. altı numaralı Çisil üçüncü, beş numaralı Hilal Sultan dördüncü, iki numaralı Popular City beşinci. Koşuyu bir numaralı The Red Sonya Aziz Akdemir'le kazandı.